Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımızın şanzımanını söktük. Aracımız arkadaşlar balata yanmış. Yani bitmemiş ama yanmış. Karşıyı göster. Sanki karşı tarafı da komple yakmış. Evet. Arkadaşlar yeni baskı balatamız. Bunlar normalde oynar göbek. Sabit göre, göbeğe çevrilmiş. Artık look göster çarpı. Evet. Look marka takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arabanın arızası şu. Tamamen bir şoför hatası. Ayağının debriyajda basılı tuta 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 tuta, yani hiç ayağını kaldırmamış. Yani devamlı üzerinde gitmiş. Gaz pedalında değil de debriyaj pedalının üzerinde gitmiş. Şuraya bak. Resmen yakmış. Boyundaki mesafeye bakarsanız anlarsınız. En son debriyaj boşalıyor. Bilyelerini boşaltıyor. Hidrolini aşağı indiriyor. Debriyaj boşalıyor ki artık şoför gidemez hale geliyor arkadaşlar. Araba çekiciyle geldi. Arkadaşlar e, tamamen bir kullanıcı hatası, tamamen bir şoför hatası. Yazık. Yani ayağını, ayaklarımızı devamlı debriyajda tutan yani tecrübeli şoför olayı var. Ha. Tamam. Arkadaşlar baskı balatamızın yenisini taktık. Debriyaj bilyemizin yenisi, eskisi paramparça. Ayağını debriyajdan kaldırmadığı için yakmış, parçalamış. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.